Gül yüzüm bu kadar naz etme bana. Gül yüzüm bu kadar naz etme bana. Her gün aramızda kavga mı olsun? Kirlenmiş gömleğin soy kana kalsın. Hele bu akşamın sabahı olsun. Hele bu akşamın sabahı olsun. Kirlenmiş gömleğin soy kana kalsın. Kirlenmiş gömleğin soy kana kalsın. Hele bu akşamın sabahı olsun. Hele bu akşamın sabahı olsun. Küfür bilmez idim, küfür ettirdin. Küfür bilmez idim, küfür ettirdin. Dövüş bilmezdim, ite çattırdın. Bazen sevdin, bazen kanlar kusturdun. Hele bu akşamın sabahı olsun. Hele bu akşamın sabahı olsun. Bazen sevdin, bazen kanlar kusturdun. Bazen sevdin, bazen kanlar kusturdun. Hele bu akşamın sabahı olsun. Hele bu akşamın sabahı olsun. Mahsuni dönerse yoluna nalet. Mahsuni dönerse yoluna nalet. Mahsuni şerifim olmaz ihanet. Adam gibi adam bu bizim millet. Hele bu akşamın sabahı olsun. Hele bu akşamın sabahı olsun. Adam gibi adam bu bizim millet. Adam gibi adam bu bizim millet. Hele bu akşamın sabahı olsun. Hele bu akşamın sabahı olsun.